İbrahim diye biri. Seni böyle seversem asarlar beni. Bir deniz fenerinin söndüğünü görürsün. Evlerine kapanır gemiler. Sis basar bütün limanları. Seni böyle sevdiğimi bilseler asarlar beni. Yokluğunu anlatırlar önce bir güzel. Dudaklarım çatlayınca susuzluğuna, sabah beş buçukta ipe çekerler. Seni böyle sevdiğimi bilemezler. Bilseler de bilemezler. Ay batar, gün doğar, yer oynar yerinden, duyamazlar.